Avrupa Parlamentosu Kıbrıs Ofisi'nin 7-10 Mart tarihleri arasında gerçekleşecek olan Avrupa Parlamentosu Genel Oturumu için Strasbourg'da bulunan Kıbrıslı Türk gazeteciler dün akşam AKEL Avrupa Parlamentosu milletvekilleri Neoklis Sylikiotis ve Takis Hadjıgeorgiou ile bir araya geldi.
Last yesterday, for example, from now on, not neophytes but Lazarus Mavros is going to do that is to check the visitor speak to the people nevertheless, first
Her iki milletvekili de Kıbrıs'ta çözüm için siyasilerin halkla daha çok bir araya gelmesi gerektiğini vurguladı.
discussion in this he took part in
İlk konuşmayı yapan Takis Hadjıgeorgiou, Kıbrıslı Rum lider Nikos Anastasiadis ve Kıbrıslı Türk lider Mustafa Akıncı'nın çözüm için gerçekten çaba sarf ettiğine inandığını dile getirerek ama çözümün kolay olmadığını, her iki tarafın da buna inanarak çalışması gerektiğini vurguladı.
last night yesterday, for example, from now on, not neophytes but Lazaros Mavros is going to do the interviews and the other way around.
Çözüme ihtiyaç olduğunu dile getiren Kıbrıslı Rum ve Kıbrıslı Türk politikacıların karşılıklı ziyaretler gerçekleştirmesinin önemine vurgu yaptı.
We laugh, but they came like yesterday Mavros, but to check
Neoklis Sylikiotis de halihazırda AKEL'le CTP ve TDP'nin işbirliği olduğuna dikkati çekerek başladığı konuşmasında her iki taraftan politikacıların halka ulaşmasının oldukça önemli olduğuna vurgu yaptı.
nevertheless,
Avrupa Parlamentosu toplantılarının önemine dikkati çeken Sylikiotis, Kıbrıslı Rum politikacılar olarak burada bulunduklarını, Kıbrıslı Türk gazetecilerin de burada olmasının çok önemli olduğunu söyleyerek, geçen ayda Kıbrıslı Rum ve Türk sendikacıların Strasbourg'da olduğunu hatırlattı ve burada olmamız her iki toplumun mesajını iletmemiz çok önemli dedi. Çözüm için birçok itici güç olduğunu ama artık buna enerjinin de dahil olduğunu dile getiren Sylikiotis, enerji çözüm için önemli bir katalizördür dedi. Kıbrıs'ın önemli bir jeostratejik pozisyonu olduğuna dikkati çeken Sylikiotis, bunu şimdiye kadar dış güçlerin kendi çıkarları doğrultusunda kullandığını ama artık bunu Kıbrıslıların kendi çıkarları için kullanma zamanı geldiğini söyledi. Kıbrıslı Rum parlamenterler gazetecilerin sorularını da yanıtladı. Hadjıgeorgiou, Türkiye'den gelen su ile ilgili soruya verdiği yanıtta sunun önemli olduğunu ancak ileride kurulacak federal devletin iç işlerine müdahale edecek zemini hazırlamaması gerektiğine vurgu yaptı.
Last yesterday, for example, from now on, not neophytes but Lazaros Mavros is going to do the interviews and the other way around.
Garantilerle ilgili bir başka soruya verdiği yanıtta da Akıncı'nın dediği gibi bunu sona bırakmak gerektiğini söyledi ve Erdoğan'ın suskunluğu beni düşündürüyor dedi.
We laugh, but I gave him last yesterday
Sylikiotis de çözüm sonrası ekonomiyle ilgili bir soruya bunu düşünmenin önemli olduğunu, parlamentoda da bu konuda çalışmalar olduğunu ama şimdi öncelikle çözüme odaklanmak gerektiğini belirtti.
the situation there is real chaos, especially in the area of Sur, which is under siege.